Merhabalar sevgili boğalar ve yükselen boğalar, ay burcu boğa olan sevgili dostlar. Efendim Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben astrolog Zübeyde Yetkin. Sevgili boğalar, zaman zaman bazı insanlar hayatımıza kader gibi girer. Ama kaderin ne zaman kapandığını, ne zaman yeniden yazıldığını çoğu zaman anlayamayız. Bugün kalbinde adı yankılanan birisi için buradasın. Belki bir yarım kalmışlık, belki bitmeyen bir soru, belki de sessizliğin içinde gizli bir bağ sevgili dostlar. Evet, bu açılım aklındaki kişiyle hikayen bitti mi? Yoksa yeni bir başlangıç var mı? Tarot destemize bunu soracağız efendim. Sizler de hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın sevgili dostlar. Hep beraber açılımımıza başlayalım. Aklınızdaki kişinin mevcut enerjileriyle başlayalım. Şu anda neler yapıyor, hayatında neler oluyor bir bakalım. Ondan sonra da sorumuzu soralım efendim tarot destemize. Abonelerime abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm dostlara niyetle. Zamansız zamana diyorum sevgili boğalar. Hadi bakalım. Tam da şu anda an itibariyle ilk kartımız gelsin efendim. İdrak ve aydınlanmayla geldi kişi. Ay güzel. Yenilik ve tazelenme dedi. Şu kart gelmek istedi. Mücadele ve mukavemet var burada. Detaylandıracağız. Bu arada benden bireysel danışmanlık almak isterseniz efendim, doğum haritası olur, bir yıllık öngörü, ilişki analiz haritası, yükselen burcunuzu bilmiyorsanız öğrenmek için, tarot açılımı için 551 873 2073 nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili boğalar. Evet, aklınızdaki kişinin mevcut enerjileriyle devam ediyoruz burada. <coughs> İdrak ve aydınlanmayla geldi kişi. Yani şu anda bir idrak, bir aydınlanma, bir farkındalık döneminde bu kişi. Böyle bir dönemden geçiyor sevgili dostlar. Ruhani bir uyanış olabilir bu öte yandan. Yine burada kişi de yenilenmek, tazelenmek, yeni bir doğum, yeni bir proje, yeni bir şey başlama, yeni bir şey başlatma. Hem kendiyle alakalı hem de hayatıyla alakalı. Böyle bir sürecin içerisinde kişi çok fazla mücadele veriyor bu konularla alakalı.
Sevgili dostlar, öte yandan dediğim gibi bu kişinin ruhunda bir konuyla alakalı bir idrak var. Bir aydınlanma da var. Yine burada korkuları var bu kişinin sevgili boğalar. Bakın korku kartıyla kişide korku da var. Belki bu bir kaybetme korkusu olabilir ya da bir şeyini kaybetti. Bununla alakalı bir korku var. Öte yandan kişide hatıralar ve geçmişe özlem var. Geçmişte özlediği birisi var bu kişinin. Çok fazla. Hatıralar, anılar, işaretçi semboller alıyor olabilir yine geçmişle alakalı. Ve kişide hırs var. Hırs yapmış bir konuyla alakalı. Çok büyük hırs var kişide. Korkularına rağmen mücadele, yenilik, tazelenme, aydınlanma, idrak, geçmişi özleme ama öte yandan da çok büyük bir hırslı olduğunu söyledi. Hırs yaptığını söyledi kartlar bize sevgili boğalar. Evet, şimdi sorumuzu soralım. Kişi bu şekilde geldi efendim. Tam da şu anda an itibariyle sevgili boğalar. Bakalım bu aklınızdaki kişiyle hikayeniz bitti mi efendim? Lütfen ben destemi sizin için karıştırırken sizler de o güzel enerjilerinizi gönderin. Aklınızdaki kişiye odaklanın efendim. Tam da şu anda an itibariyle aklınızdaki kişiye odaklanın. Bakalım bu kişiyle hikaye bitti mi yoksa yeni başlangıçlar var mı? Hadi bakalım Bismillah diyelim ve ilk kartımız gelsin. Kupa ası. Bu açılımı üçe böldüm sevgili dostlar. Onu da belirteyim. Şimdi sizin enerjinizle başlıyorum. Sonra kişinin enerjisini alacağız. Ondan sonra da yakın geleceğe bakacağız. Şimdi sizin enerjinizi alıyoruz burada. Aklınızdaki kişiyle ilgili tam da şu andaki enerjiniz. Şimdi kişinin enerjisine bakalım. Sizinle ilgili tam da şu anda enerjisi nedir? Kılıç kralıyla geldi. Değnek ası var. Kupa dokuzlusu. Peki. Şimdi yakın geleceği soralım efendim. Bakalım yakın gelecekte hangi olasılıklar mümkün? Tılsım ası. Aslarla geldiniz sevgili boğalar. O değnek sekizlisi.
Savaş arabası dedi efendim. Güzel. Şimdi bu aklınızdaki kişiyle sizin enerjiniz, yani şu andaki enerjiniz, kişiye karşı duygularınız inanılmaz coşmuş bir vaziyette. Siz de geçmişi özlüyorsunuz. Kişinin mevcut enerjilerinde de bu vardı. Geçmişte güzel yaşadığı günleri özlüyordu. Sizde de bu kişiyle yaşadığınız güzel günleri, mutlu günleri çok özlüyorsunuz. Anılar şu anda gözünüzün önünde canlanıyor. Gerçekten bu kişiyle yeniden sıfırdan bambaşka bir başlangıç yapmak istiyorsunuz ama duygusal. Öte yandan <clears throat> değnek beşlisi bize der ki bu kişiyle daha önce uyuşmazlıklar, anlaşmazlıklar yaşamış olabilirsiniz. Bazı konularla alakalı tartışmalar, kavgalar aranızda yaşanmış olabilir sevgili boğalar. Evet, bu kişiye sevginiz hala var, hala kişiyi özlüyorsunuz ama bu yaşadıklarınızı da unutmuyorsunuz sevgili boğalar. Hala burası da taze. Aynı sevginizin taze olduğu gibi. Şimdi burada kişinin enerjisine baktığımda tam da şu anda an itibariyle sizinle ilgili. Sizde de yeni bir başlatma enerjisi var, kişide de var şu anda. Siz kupa asıyla geldiniz, kişi değnek asıyla geldi. İkisinde de başlatma enerjisi vardır. Siz daha duygusal, daha saf, daha temiz, daha dürüst, daha samimi başlatmak istiyorsunuz ama kişi daha çok tutkulu. Tutkuyla başlatmak istiyor. Yani kişinin de size duyguları var. Kişi çok fazla tutku çalıştırıyor şu anda size ama kişide şöyle bir durum var. Biraz daha mantıklı size göre. Siz daha duygusalsınız şu anda. Ve kişide şu da var. Ben elimden geleni yaptım var kişide. Yani bir bekleme enerjisi var ya da kişi sizin ona adım atmanızı bekliyor. İlk adımı sizden gelmesini istiyor. Kişide böyle bir durum var. Ama onda da başlatma enerjisi var. Yani hikaye aslına baktığımızda bitmemiş. Yeniden başlatma olasılığı, başlama olasılığı çok yüksek sevgili boğalar.
Yakın geleceğe baktığımızda bu yakın gelecek bir hafta 3 ay arası sevgili dostlar. Tılsım ası, değnek sekizlisi ve savaş arabası. Şimdi şu andaki enerjileriniz bu şekilde geldi. Yakın gelecekteki ikiniz arasındaki olasılıklar tılsım asıyla geldiniz. Bakın yine bir as. Aslar bize başlatma enerjisini verir. Yeni başlama enerjisini. Şimdi bir hafta 3 ay içerisinde somut bir şekilde birbirinize bir adım atma, elle tutulur, gözle görülür bir şekilde başlatma enerjisi çok yüksek geldi. Bu olasılık çok fazla sevgili boğalar burada. Evet. Öte yandan aynı işi yapacak olabilirsiniz ya da aynı iş yerinde çalışıyordunuz ya da çalışıyorsunuz. Buralarda var. Buraları da söylüyor. Beraber bir işte yapacak olabilirsiniz. Ve hızlıca bir şekilde en geç 8'li vadelerde ayın 8'i, 18'i, 28'i, 8 gün, 8 hafta, 8 saat içinde bu adımın gelmesi, birlikte bir iletişime girmeniz, haber almanız söz konusu. Evet, mesafeler kısalacak. Bu duygusal mesafe de olabilir. Duygusal mesafe varsa bu bitecek. Ya da şehir mesafesi ya da ülke mesafesi varsa kişi geliyor efendim ya da siz gidiyorsunuz. Yani bitiyor mesafe diyor bize burada. Evet sevgili boğalar, sizler için de bu şekilde geldi. Yani bu hikaye bitmemiş ve yeniden başlayacak dedi efendim bize. Çok güzel geldi enerjiler. Hayırlısı olsun. Şimdi bu açılımın üstüne işaret kartlarımdan mesaj almak istiyorum. Bakalım bu aklınızdaki kişiyle alakalı bu açılımla ilgili hangi mesajı verecek sizlere sevgili boğalar? O hilebaz dedi. Bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol. Yani bu kişi size geldiğinde bazı konularda aldanmadığınızdan emin olmanız lazım dedi kimileriniz için. Buraya bir kart daha alacağım elbette. Böyle bırakmayacağım. Cesaret geldi. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına da razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinme diyor sevgili dostlar. Burada kimileriniz için cesaretle ilgili sorunlar var. Bu kart size efendim.
Cesur olmanız gerekiyor. Cesaretle adım atmanız gerekiyor. Ya kendinizle alakalı bir durum yüzleşmeniz gerekiyor ya da bu kişiyle ya da bu ilişkiyle alakalı bir durum söz konusu. Ama cesaretle ilgili bir durum, bir konu olduğundan bahsetti bize burada kartımız sevgili dostlar. Evet efendim, sizler için de açılımımız bu şekilde geldi. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli sevgili boğalar. Kolektife şifa olsun diyorum. Net cevaplar için bireysel danışmanlık almayı unutmayın. Yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili boğalar.